Dostlarım, herkese merhaba. Ben Süleyman Can Şimşek. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Metotlar konusunda kısaca bahsetmek istediğim bir konu başlığı daha var. Bunun adı da Java Scope ya da metot scope olarak bu başlık altında inceleyebiliriz bu konuyu. Scope'un İngilizcesi kapsam anlamına geliyor. Ve bunu da şöyle anlatabilirim, şöyle izah edebilirim. Eğer biz Java'yı programlarken programı compile ettiğimiz zaman Java'nın yukarıdan aşağı doğru derlenerek gittiğini biliyorduk. Bunu konuşmuştuk. Ve bu şu anlama geliyor. Siz burada bir x'i tanımladıysanız eğer main metodu içerisinde bu tanımladıktan sonra bu x'i herhangi bir yerde kullanabilirsiniz. Yani bu x'i tanımladığınız yerin aşağısında burada ne diyor? Code here can use x. Yani x'i kullanabileceğiniz alan burası. Ama x'in üzerinde, yani x'i burada tanımladıysanız bunun üzerindeki satırlarda x yazdığınız zaman program bunu anlamayacaktır. Çünkü daha x tanımlanmamış oluyor. Ama bazı programlama dilleri vardır ki bunu nereye yazarsanız yazın yukarısında da aşağısında da bunu görüyor, anlıyor. Ancak Java'da böyle bir özellik yok. Siz buraya x'i yazdıysanız yukarısında x'i kullanamıyor oluyorsunuz. Ya da şöyle bakalım, block scope yani blok kapsamına bir bakalım. Eğer siz şöyle x'i burada tanımladınız, bir kod bloğu oluşturdunuz. Bu bloğun içerisinde x'i kullanabiliyorsunuz. Siz çünkü bu bloğun içerisinde tanımladınız x'i. Blok tanımlamak neydi? Süslü parantezler içerisinde mesela bir for döngüsü içerisinde parantezler açıp bir tane integer tam sayı belirlediniz. Bunu for döngüsü dışarısında kullanamıyorsunuz. Çünkü o bloğa ait bir değişken oluyor aslında. Blok dışarısında x'i yazdığınız zaman bu x'i tanıyamayacaktır. Bakın burada cannot use ve yukarısında cannot use diyor. Yani blok içerisinde tanımlar ancak blok dışarısında tanımlamaz. Peki bunu nerede görüyoruz diyor. Burada açıkladığına göre if, while, for gibi statement'larda, yani bu gibi blok kod blokları içerisinde tanımlarsanız bu blok içerisinde yazdığınız değişkenleri kullanabilirsiniz. Ancak blok dışarısında kullanamazsınız. Biz bunu aslında yapmış olduğumuz örneklerde galiba hesap makinesi uygulamasında başımıza gelmişti ve hatamızı gidermiştik. Bu konu bu kadar. Çok uzatmaya gerek yok. Kısa bir konu ama anlatmış olayım. Böyle eksik kalmasın bizim video serilerimiz içerisinde. Çünkü ileri seviyeye kadar gideceğiz. Buralar eğer bize sorulursa hazır cevap olacağız bu sayede. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Kendinize iyi bakın. Sağlıcaklı günler diliyorum.